Slow Food bu kez yeni yıl temasıyla kapılarını açtı. Düzenlenen etkinlikte yapılan çam ağacı süsleri veliler ve çocuklar tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Renkli ve yaratıcı süslemeler katılımcılardan tam not alırken etkinlik alanında keyifli anlar yaşandı. Çocukların el becerilerini geliştirmesine katkı sağlayan etkinlikte aileler de çocuklarıyla birlikte üretmenin mutluluğunu yaşadı. Yeni yıl coşkusunun paylaşıldığı Slow Food etkinliği hem eğitici hem de eğlenceli yapısıyla beğeni topladı.
Evet. Tamam. Şimdi bu aşama bitti. Sonra biraz pamuk alıyoruz. Şunu sen tutar mısın şimdi? Kolay gelsin. Teşekkürler. Hoş geldin. Şimdi şu ipimi şeyimizi alalım. Bu etkinliklerimiz her ay devam ediyor çocuklarımız için. Özellikle Slow Pazarı'nı her zaman bekleriz. Muhakkak bir çocuk etkinliğimiz olacaktır. Bir de Mart ayında benim bir Martiniçka şeyi artık ritüel haline geldi. Her sene Mart ayında da Martiniçkalarımızı hazırlayacağız. Buyur canım.